Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Antalya'nın yöresel yemeği domatesli cive hazırladım. Yeşil domatesli hazırladım. Buyurun nasıl hazırlamışım, yapım aşamasına geçelim. Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Antalya'nın yöresel yemeği domatesli cive hazırlayacağım. Yaz aylarında isterseniz patlıcanla da aynı yemeği hazırlayabiliyorsunuz. Kullanacağım malzemeler arasında yeşil domateslerim var. Bir de şöyle yeşil domates olup da yeni dönmeye başlamış olanlar var. Yeşil domateslerle hazırlanıyor bu yemek. İki tane soğanım var. Sarımsak, tuz, kırmızı biber, zeytinyağı, zeytinyağlı bir çeşit çünkü. Üzerine de 3'te 1 su bardağı kadar pirinç ekleyeceğim. Şimdi yemeğimin hazırlanmasına geçebiliriz. Antalya'da yemeklerde fesleğen çok sık kullanılıyor arkadaşlar. Cive yemeğinde de altını kapatırken üzerine şöyle bir avuç dolusu fesleğen serpiştirebilirsiniz. Ben de olmadığı için koymayacağım ama bu bilgiyi de sizlere vermek isterim. Tencereme yarım su bardağından biraz fazla yağı döküyorum. Doğradığım sarımsak ve soğanları da hemen üzerine ilave yapacağım. Hemen soğanlarımı doğruyorum. Soğanlarımı çok ince doğramayacağım arkadaşlar. Şöyle ortadan bölmem yeterli. İkinci soğanımı da doğradım. Şöyle birazcık ezerek içine karıştırıyorum. Tenceremi bir yandan hemen kavrulmaya koyuyorum. Biberlerimi doğrarken domateslerim de kavrulmuş olsun. Soğanlarımı kavrulmaya koydum. Biberlerimi de şöyle 1 santim genişliğinde çok ince olmayacak şekilde doğruyorum. Biberlerimi kenara alıyorum. Soğanlar biraz kavrulduğu zaman ilave yapacağım. Sıra geldi domateslerimi doğramaya.
Domateslerim çok büyük arkadaşlar. O yüzden şöyle üçe böldüm. Yani böyle çok ince hepsini doğramadım. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Soğanlarımız kavruluyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Soğanlarım hafif karamelize oldu. Artık domateslerimi koyabilirim. Ama domatesleri koymadan önce tuz ve biberini ekleyelim. 2 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı kırmızı toz biberi ekliyorum. Şimdi domateslerimi de yavaş yavaş ekliyorum. Kenarlardan ortaya doğru şöyle bir alt üst ediyorum. Karamel soğanlarım, biberlerim karışsın. Şöyle yarım su bardağından biraz az pirinci ağzını kapatıyorum arkadaşlar. Demlenerek pişsin. Kaynamaya başladı. Şöyle bir pirinçler karışsın diye domatesler de sulanmaya başladı. Üzerine bir su bardağı su boşaltıyorum. Kırmızı biber kavanozunu ben bitmişti. Onu çalkaladım. Onun için kırmızı arkadaşlar. Yine kaynamaya başladıktan sonra başladı zaten. Biraz tıkırdasın, altını hafif kısacağım. Hemen altını şimdi kapattım. Şöyle bolca maydanoz serptim. Ve dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle ağzını kapatıp Maydanozlarıyla birlikte servis yapıyorum. Tabağıma da hatta biraz daha maydanoz serpeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi fesleğen bu yemeğe çok yakışır. Sizler koyabilirsiniz. Şöyle üstüne biraz maydanoz serpiştiriyorum. Ve cive yemeğimiz hazır arkadaşlar. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.